10. sınıf öğrenci arkadaşlarım merhabalar. Kendi kanalınıza İngilizce Kralı'na hoş geldiniz. 7. temanın gramer konusunu beraber çalışacağız. Kitabınız hangi kitap olursa olsun bu gramer konusu aynıdır iki kitapta. Eğer Gizem Yayınları'nın 10. sınıf İngilizce ders kitabı ise sayfa 149'da görebilirsiniz. Diğer kitapları okuyorsanız da fark etmez. Sadece video sayfasından takip edebilirsiniz. Dediğim gibi konu aynıdır. Peki 7. temamızın gramer konusu nedir? Passive sentences. Edingen cümleler. Arkadaşlar, edingen cümleler nedir? Bazı cümlelerde eylemi yapan kişi bellidir. Örneğin ben kitabı okudum. Ama edingen cümlelerde eylemi yapan kişi yani özne belli değil ya da önemi yok. O yüzden elenmiş. Örneğin kitap okundu. Kitap okundu dediğimizde bunun kimin yaptığı değil de eylemin kendisi önemlidir. Ve inşallah lisans, yüksek lisans ve doktora okuduğunuz zaman üniversitede makale veya tez yazdığınızda göreceksiniz. Makale ve tez dili, yani scientific language dediğimiz bilimsel dilde biz bu edingen yapıyı kullanırız. Örneğin su bir atmosferde kaynatıldı. Şu derecede kaynaması tespit edildi. Hani suyu kaynattım, şunu tespit ettim demeyiz. Çünkü yapılan deneylerin kişiden bağımsız olması gerekiyor. Okuyalım. Kitabın önce yazdığı nedir? Bunu okuyalım. Ondan sonra tabii ki ben size çok kolay yapacağınız bir teknik söyleyeceğim. Bu teknikle önünüze gelen her cümleyi edingen hale çevirebilirsiniz. Ayrıca 11. Sınıfta da yine bu konu var. Hangi ünitede olduğunu şu an tam hatırlamıyorum ama şu an iyi öğrenmeniz hem bu yıl için yararlı olacak hem de inşallah seneye yararlı olacak. Diyor ki passive sentences, edingen cümleler. When we describe an action or a process, we can use a passive sentence if we want to emphasize the action itself rather than who is responsible for doing it. Diyor ki bir aksiyon, eylem veya projeyi tanımladığımızda eğer biz eylemin kendisine vurgu yapmak istiyorsak ve onu yapan kişiye değil, eylemin kendisine vurgu yapmak istiyorsak edingen cümle kullanabiliriz. We form a passive sentence with the verb be and the past participle of the main verb of the active sentences. Diyor ki edingen cümleyi to be fiiliyle, biliyorsunuz am, is, are, ondan sonra was, were, Had been, being falan bunlar hepsi to be fiilinin halleri. O ve temel fiilin past participle hali, yani V3 de deniliyor. Yani Türkiye'de genelde V3 de deniliyor. Fiilin V3 halini koyarak yani aktif cümledeki, etken cümledeki fiilin, temel fiilin V3 halini kullanarak bunu yapabiliriz. Ve bu kitabın sayfa 157'sinde fiillerin V3 halini görebilirsiniz diyor. Zaten düzenli fiillerde V2 ve V3 aynıdır. Düzensiz fiillerde de V3 farklı olabilir, aynı da olabilir. Onun herhangi bir şeyi yoktur. Kitaplarınızın genelde son sayfalarında bulabilirsiniz. Yine hangi kitabı okuyorsanız. Şimdi burada biraz çok temel söylemiş. Hani nasıl yapılır falan. Şuna dikkat edeceğiz. Tüm cümleleri edingen hale çevirebilir miyiz? Tabii ki hayır. Bir cümle edingen hale çevirebilmesi için o cümlenin nesne alabilen bir fiile sahip olması gerekiyor. Mesela bakın, ben kitabı okudum cümlesinde okudum fiilinin nesneye ihtiyacı var ki burada kitaptır. Ve bu kitap başa geldiğinde kitap okundu diyoruz. Ama ben giderim mesela cümlesinde I go. Ben giderim cümlesine bu go fiilinin, gitmek fiilinin nesneye ihtiyacı olmadığı için doğal olarak bunu pasif hale veya edingen hale döndüremeyiz. Ben bazen belki unuturum Türkçesini, edingen yerine pasif derim, aynıdır. Etken cümleye de active denir bu arada. Şimdi ben size 7 adım söyleyeceğim. Bu 7 adımı takip ederek size verilen her tür cümleyi garanti ediyorum çevirebilirsiniz. Bu 7 adım dikkatlice bakalım nedir? İsterseniz şimdi ekrandan SS'de alabilirsiniz. Screenshot. İsterseniz yazabilirsiniz. Not yazabilirsiniz bir yere, kitabınıza, defterinize. Birinci adım nedir? Cümle bölümlerini ve fiil çekimini bul. Cümle bölümleri ve fiil çekimi. Adım adım bakın burada verilen örneklerde söylediğim adımları yapacağım. Ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Sol tarafta active sentences veya etken cümleler var. Sağ tarafta da aynı cümlelerin passive sentences halleri ya da edingen cümleleri var. Birinci adım, bakın diyor ki you peel the cucumbers. Salatalıkları soyarsın. You peel the cucumbers. Salatalıkları soyarsın. Birinci tavsiyem, okuduğunuz her cümleyi önce İngilizcesini unutun ve kafanızda bunun Türkçe nasıl edingen hali olur onu kurun. Sen salatalıkları soyarsın. Edingen hali salatalıklar soyulur.
Salatalıklar soyulur. Bakın aynı çekimde yapmaya da dikkat etmemiz gerekiyor. Geniş zamansa geniş zaman, şimdiki zamansa şimdiki zaman, geçmiş zamansa geçmiş zaman vesaire. Şimdi birinci adımımız neydi? Cümlelerin bölümlerini bul. You cümlenin öznesi Ö yazıyorum. Peel cümlenin fiili F yazıyorum, F yazıyorum. The cucumbers cümlenin nesnesi N yazıyorum. Fiilin ve fiilin çekimini bul. Bu da birinci adım. Fiilin çekimi geniş zaman. GZ yazdım. Sakın bunu gerizekalı olarak okumayalım. GZ yazdım, geniş zaman. Bakalım ikinci adım ne diyor? İkinci adım özneyi ele. Tamam, gözümüz üstüne, başımız üstüne özneyi eledik. You özneyi bakın eliyoruz. Üçüncü adım ne diyor? Cümle nesnesini başa getir. Cümle nesnesini başa getiriyoruz. Nesne neydi? The cucumbers. Salatalıklar. Bakın şimdi bu tarafa dikkat. Düşünün ki burası beyaz bir tahta. Daha bunlar, bakın karaladım. Bunlar yokmuş gibi düşünün. The cucumbers'ı başa getirdik. Dördüncü adım to be fiilini ilk cümle çekimine götür. İlk cümlemiz neydi? İlk cümlemiz bu aktif cümle. Geniş zaman. Geniş zaman. To be fiili geniş zamanda am, is, are. Bunlardan biri olur. Tamam, götürdük. Ve dördüncü adımın devamı ve başa aldığın nesneye uygun halini seç. Am, is, are. Başa aldığımız nesne the cucumbers. The cucumbers için am mi kullanalım, is mi kullanalım, are mı kullanalım? Am her zaman sadece ben, I, onun için kullanılır. Am değil. Is de he, she, it ve ona denk, yani o anlamı taşıyana kullanılır. Burada cucumbers, onlar çoğuldur. O değil, is de olamaz. Demek ki are kullanacağız. The cucumbers are. Bakın to be fiilinin ana fiilin, ana cümlenin çekimine götürdük. Am, is, are'ı seçtik ve cucumbers'a uygun olan yani are kelimesini seçtik. Bu da dördüncü adım. Beşinci adım. İlk cümlenin temel fiilini V3 yap ve to be'den sonra yaz. İlk cümlenin temel fiili neydi? Peel. Peel fiilinin V3 hali nedir? Peeled. To be fiili neydi burada? Are. Are'dan sonra yazın diyor. Tamam, peeled kelimesini are'dan sonra yazalım. Ne oldu? The cucumbers are peeled.
Edingen cümle yapıldı. Bu kadar basit. Burada 6. adım da var ki daha bu cümlede mesela bunu kullanmadık. 6. adım ne diyor? İlk cümlede kalan zarf ve benzerleri varsa yeni cümleye ekle. İlk cümlede herhangi bir zaman zarfı, adverb of manner yani nicelik zarfı falan hiçbiri yoktu. Eklenecek bir şey de kalmadı. İkinci cümleye bakalım. Aynı yöntemle fiil cümlenin bölümlerini seçiyoruz. You, özne, chop. Chop nedir arkadaşlar? Büyük doğramak. Dice neydi? Küçük küçük doğramak. Buradaki fiilleri hatırlıyor musunuz? 8. sınıf LGS'de ünitelerden birisi vardı. İşte bu mutfakla ilgili rendelemek, doğramak, kaynatmak, fırınlamak falan filan. İşte bunlardan almış. Tamam, fiili bulduk. Hangi çekim? Geniş zaman. Nesne nedir? The potatoes. Tamam. Nesneyi de yazdık. İkinci adım neydi? You'yu yani özneyi eledik. Tamam. Nesne the potatoes. Başa getir. Bakın the potatoes'u başa getirdik. Ondan sonra to be fiilini geniş zamana götür. Yani am, is, are. Potatoes'a uygun olan are kelimesidir. Onu da yazdık. Temel cümlenin yani ilk cümlenin pardon temel fiili chop, V3 hali chopped. To be yani are'dan sonra yazıyoruz. The potatoes are chopped. You chop the potatoes. Patatesleri küp küp doğradın. Pardon, patatesleri küp küp doğrarsın. Edingen hali ne olur? Patatesler küp küp doğranır. Bunu da yaptık. Diğerlerinde de bakın you fry the peppers. Biberleri kızartırsın. Biberler kızartılır. The peppers are fried. Aynı mantıktan yola çıktık. We grate the onions. Grate neydi? Rendelemek. Diyor ki soğanları rendeleriz. Edingen hali ne olur? Soğanlar rendelenir. The onions are grated. We melt the butter. Biz tereyağını eritiriz. Ne olur? Tereyağı eritilir. Bakın the butter is melted. Şimdi burada butter'dan sonra neden is kullandık? İngilizce'de biliyorsunuz isim olan kelimeler iki şeye bölünür. Ya sayılabilirdir. Örneğin books, kitaplar, flowers, çiçekler. Ya da sayılamaz. Örneğin the butter, tereyağı, water, su. Bunlar sayılamaz. Hani bir bardak, bir litre veya bir kalıp hani şey için dersek tereyağı için bir kalıp. Yanında başka kelime varsa saymasına yardım eden olur. Ama burada yok. Herhangi bir şey yok. Butter kelimesinin yanında mesela bir kalıp butter demiyor. Bir kalıp tereyağı demiyor. Sayılamayan kelimeler için her zaman tekil gözünde bakıp ona göre fiil seçeriz.
Şimdi diğer cümleye bakalım. Bakın, burada 6. adım mesela kullanılacak. Diyor ki we mix all the ingredients well. Tüm malzemeleri veya tüm içerikleri güzelce karıştırırız. Well, güzelce. Adverb of manner. Tam emin değilim. Acaba nicelik zarfı mı çeviririz? Ona göre mi çeviririz? Yani adı o mu olur Türkçesi? Emin değilim. Adverb of manner işte. Yani bir eylemin nasıl yapıldığını gösterir. Aynı bakın 5 adımı yaptığımızda all the ingredients, burada nesne nedir mesela? All the ingredients, tüm malzemeler ki başa alıyoruz. All the ingredients. Çoğul olduğu için ve geniş zaman olduğu için are kullanırız. Mix'i V3 haline getiririz. Mixed. Altıncı adım neydi yukarıda? Diyor ki ilk cümlede kalan zarf ve benzerleri varsa yeni cümleye ekle. Şimdi burada zarf ve benzeri well kelimesidir. İyice. Bunu sona ekleriz. Bakın iyice tüm içerikler iyice karıştırılır. Biz tüm içerikleri iyice karıştırırız. Onun yerine diyoruz ki tüm içerikler iyice karıştırılır. Karıştırılır. I sprinkle some cumin on the soup. Çorbanın üzerine biraz kimyon serperim. Biraz kimyon çorbanın üzerine serpilir. Serpilir mi deriz Türkçe'de? Türkçesinden şu an emin olamıyorum. Bakın some cumin bu nesne olduğu için başa aldık. I zaten direkt eleniyor özne olduğu için. Some cumin biraz kimyon, yine sayılamaz olduğu için, geniş zaman olduğu için to be fiilinin is'ini seçeriz bunun için. Sprinkle, sprinkle temel fiilimizdir. Serpmek. Sprinkled olur V3 fiili. Geriye ne kalır? On the soup, çorbanın üzerine. Bu da acaba adverb of place olabilir mi? Yani adverb of place'in nasıl diyelim Türkçe'de? Mekan edatı mı? Öyle mi deniliyor? Türkçem iyi değil, iddiam da yok. Ondan emin değilim. Hani mekan edatı değil de başka bir kelime ise siz kusura bakmayın. On the soup'u direkt ekliyoruz sonuna ve bu şekilde. Arkadaşlar, diğerlerine de baktığınızda hepsi öyle oluyor. Bakın, you add 1 liter of milk. Bakın burada milk sayılamaz ama 1 liter, litreyi eklemiş, 1 litre. Litreyi ekliyorsa sayılabilir. 1 litre tekil olduğu için buna da is kullanıyoruz burada. 1 litre süt eklersen bu ne olur? 1 litre süt eklenir. Diğer cümleye bakıyoruz. We pour a glass of water into the pot. Kovaya bir bardak su döküyoruz. Yine burada suyun yanına bardak kullanıldığı için bir sayılma fırsatı bize sunmuş.
Bir tane olduğu için tabii ki bunu da tekil yani is kullanılır ve şöyle olur. A glass of water is poured into the pot. Into the pot da cümlenin geri kalan kısmıdır ki yine sona eklenir. Diyor ki bir bardak su kovanın içine dökülür. Pour dökmek anlamında. We bake, bake fırınlayarak pişirmek. Burada kolay olsun diye ben direkt pişirmek diyeceğim ama anlamı fırında pişirmek, fırınlayarak pişirmek. Diyor ki we bake the cake for about 20 minutes. Yaklaşık 20 dakikada keki pişireceğiz. 20 minutes yine zaman zarfı sona kalacak ve şöyle olacak. The cake is baked for about 20 minutes. Kek yaklaşık 20 dakika için pişecek. Pardon, pişer. Biz keki 20 dakika için pişiririz. Kek 20 dakika için pişer. You slice. Slice neydi arkadaşlar? Dilimlemek. The strawberries, çilekleri dilimlersin. Çilekler dilimlenir. The strawberries are sliced. I boil the chicken wings for 10 minutes. Tavuk kanatlarını 10 dakikalık kaynatırım. Tavuk kanatları 10 dakikalık kaynatılır. The chicken wings are boiled for 10 minutes. I serve the fish with green salad. Balığı yeşil salatayla servis ederim. Balık yeşil salatayla servis edilir. The fish is served with green salad. Aynı mantık, hepsinde bunu kullanırız. Şimdi bu tarafta, sağ tarafta bizim iki tane şeyimiz var. İlk başta cevapları görmeyin, düşünün diye yazmadım ama açacağım cevapları. Diyor ki rice is a popular dish in China. Pirinç Çin'de meşhur bir öğündür, popüler bir öğündür, yemektir. There are different methods to cook rice there. Orada pirinci pişirmek için farklı metodlar var. Read the process of cooking rice below. Aşağıda pirinci pişirme prosesini okuyun. Use the correct form of the verbs in brackets to fill in the gaps. Boşlukları doldurmak için parantezlerdeki fiillerin doğru halini seçiniz. Şimdi doğru halini seçiniz derken cümleye göre edingen mi kullanacağız, etken mi kullanacağız? Yani passive mi, active mi onu karar vereceğiz. Bakın diyor ki first we need two glasses of water, blah blah blah. Şimdi bunun yapılmış halini cevapları açıyorum. Burada göreceksiniz arkadaşlar. Yukarıdaki bölüm bunun yapılmış halidir. First we need two glasses of water. İlk iki bardak suya ihtiyacımız var. The water is poured into a large pot. Su büyük bir kovaya dökülür. Bakın su, başta su geliyorsa su kendisi bir şey yapmayacağına göre dökülüyor. Yani su bir şeyi dökmüyor. Su kendisi dökülüyor. Oradan anlıyoruz, anlamdan anlıyoruz ki burada edingen olmalı. Ve bu şekilde metin yazılmış. Second, one teaspoonful of salt is sprinkled into the water. İkinci olarak bir çay kaşığı dolusu tuz suya Sepelenir mi diyeyim, serpilir mi diyeyim. İşte bu serpmek fiilinin edingen halinin Türkçesi bende yok. Third, üçüncü olarak the water is boiled, su kaynatılır. Görüyorsunuz hepsinde edingen kullanıyoruz. İşte reçetelerde ondan sonra bir şeyi nasıl yapın uygulamalarda falan adımları, işte bunlar hepsi edingen haliyle yapılır. Burada da bunları görüyorsunuz. Bakalım, kapatıyorum şu an. Hala SS almamışsanız alın, durdurup alın. İkinci soruda da diyor ki read the steps of making candles for Diwali in India and turn them into passive sentences. Diwali geleneksel bir kutlamadır, festivaldir Hindistan'da. Bunun için mumlar yapılır. Burada mumları yapmanın 6 adımını yazmış arkadaşlar. Bu 6 adımı edingen cümleye çevirmenizi istiyor. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ben videoları yapıyorum. Tüm 2. sınıftan 12. sınıfa için hepsini yapıyorum. Birincisi bana destek olmak için bu videodan tek kelime bile kazanımız olduysa, bir şey öğrendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. İkincisi inşallah önümüzde bakın hediyeli şeyler olacak, olaylar olacak, işte hediyeler vereceğiz. Belki nakit, belki kitap halinde, işte farklı sponsorlara bağlı bu kanalımıza ait. Onda sadece hem YouTube'da hem de Instagram'da beni takip edenler kazanabilecek. Bir de biliyorsunuz, bilmiyorum diğer hesaplar için de öyle midir? Instagram yani bizimki business hesabı olduğu için bir de bu içerik üreticileri özel hesap olduğu için mesela bir kişiyi engellediğimizde o kişi tekrar başka hesap kurup bizi takip edemiyor. Bunun için başka hat, başka cihaz alması gerekiyor. O yüzden bazen hani bir soru sormak için geliyorsunuz. Bazılarınız tabii ki, belki binde biriniz, hepiniz öyle değilsiniz tabii ki. Takip edip soruyu sorup takipten çıkıp bazen de engelleyen oluyor. Bu beni çok üzüyor. Bir insan yani normal bir psikolojisi varsa neden bunu yapar? Öyle arkadaşları da üzülerek de olsa engelliyorum. Yani tekrar ne bileyim çekilişe katılmak için, bir soru sormak için başka bir hat ve cihaz alması gerekiyor. Yapmayın bunu. Çok da etik bir şey değil. Sizler 10. sınıfsınız. Yarın öbür gün bu ülkede herhangi bir kurumda artık ülkenin çarklarını siz çevireceksiniz. Her şeyden, işte bu İngilizce dilinden, matematikten falan filan önemli olan nedir? Ahlaktır. Bunu da unutmayın. Ahlak varsa diğer şeyler işe yarar. Yoksa Hepsi boş. Bir soru sonunda 6 cümlesinin edingen halini burada aşağı kısımda B kısmında görüyorsunuz. Bunlardan herhangi birisinde kafanızda soru işareti varsa, bakın kelime çevirisi demiyorum. Yani sözlüğe üşenip bana mesaj atanlar var. Atıyorum hello ne demek? Tamamen şu an farazi bir şey söylüyorum. Hello ne demek? O öyle değil. Mesela öğretmenim bu cümlede bu is yerine are olması gerekmiyor mu? Ya burada niye bunu kullandık falan gibi sorularınız varsa mutlaka Instagram'dan bana sorun. Yorumlarda yazdığınızda 5 ay sonra görme ihtimalim var. Geçen bakıyorum 10 ay önceye ait şeyleri tesadüfen yeni görüyorum yorumları. O yüzden bana Instagram'dan yazarsanız daha iyi dönerim. Bu cümlelerde bu şekildedir bu 6 adımın. Bunu da kapatıyorum ve burada gördüğünüz gibi hepsi yapılmış oluyor. Çok seviliyorsunuz arkadaşlar. Bu 6 adımı unutmayın. Lütfen bir yere not edin bunları. Çünkü dediğim gibi 12. sınıfa kadar bunları kullanacaksınız. Ve bunları yapan birisi herhangi türdeki bir cümleyi yapabilir. Bir de dikkat, dikkat edin. Burada örneklerimiz tesadüfen hani geniş zaman seçilmiş. Her türlü çekimde olabilir arkadaşlar. Herhangi bir çekimde bizim temel cümlemizin fiili olabilir ve to be'yi ona göre uygulamamız gerekiyor. Was were da mesela olabilir. Başka şeylerde to be'nin başka halleri de olabilir. Had been, have been, being falan herhangi bir şey olabilir. Ha, hepsi şeyde gelir mi? Pasifde gelir mi? Tabii ki hayır ama bunu da aklınızda tutun. Yani her zaman am is are olacak diye bir kural yok. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda 8. temanın gramerinde görüşene kadar hoşça kalın. Bu arada bu videonun açıklama kısmına da bakın arkadaşlar. Orada sizin için çok önemli linkler bıraktım. Hoşça kalın.